Bilime inanıyorum söylemini zaman zaman hani duyuyorum, görüyorum, okuyorum veya kendim de düşünüyorum veya konuşuyoruz, müzakere ediyoruz. Ben bilime inanıyorum arkadaş dediğim zaman ben ne demiş oluyorum acaba? Bir düşünelim. Bir cismi çatıdan bıraktım, aşağı düştü. Efendim kurallarını da tespit ettik. Ee, neyle kaçla düştü, nasıl düştü vesaire, hava sürtünmesi şu bu, tamam. Ee, hepsini hesaba kattık. Dedik ki tamam, bir formül yazdık. Bu da tutuyor şu an. Hassas ölçüm cihazlarımızda da tutuyor. O zaman formülünü de yazdık. Tamam, ben bu formüle inanıyorum. Deyince ne olmuş oluyor onu tam üzerine düşünmemişiz. Tamam, o formüle göre düştüğünü izah etmiş oldun. O formüle göre. Diyelim ki doğru olsun. Diyelim ki sonradan değiştirilmeyecek olsun. Gerçi o işte Newton, Einstein, e, bu kütle çekimi mevzusu biraz hani sonradan değişiyor ama hadi biz onu karıştırmayalım. Cismi bıraktın düştü. Formülü belli. Arkadaş ben bu bilime inanıyorum dediğin zaman o cismi yere doğru düşüren veya açığa çıkan işte göz ne derler e, kuvvetin varlık kaynağını izah etmiş olmuyorsun. Hangi hızla düşeceğini, efendim ne kadar sürede düşeceğini vesaire hesaplamış oluyorsun ve diyorsun ki ben bilime inanıyorum. Yani yarım kalıyor. Tamam inanıyorsun da ne şimdi bu düşüren etkinin ne olduğunu sen daha gözlemlemedin. Düşüren kuvvetin varlık kaynağını gözlemlemedin. Neyi gözlemledin? Düşmesi hadisesini gözlemledin. Varlık kaynağına bugün kütle dersin. Yarın başka bir dalga dersin, alan dersin, o dersin, bu dersin. Varlık kaynağı alakalı bir fikrin yok. Varlık kaynağının deney ve gözlemle ortaya çıkması da mümkün değil. Çünkü varlık kaynağı her neyse bıraktığın zaman düşürüyor. İstediğin kadar gözlemle. İstediğin kadar gözlemle. Varlık kaynağı her ne veya her kim ise bunu yapacak, düşürecek onu. Varlık kaynağına atıf yapacaksan bu deney ve gözlemin değil, bu deney ve gözlem ve başka gözlemler sonucunda yapılacak akıl yürütmeyle bulunabilecek bir şey. Ben şimdi çok uzatmayıp basit bir örnek vermek istiyorum. Ee, korelasyon deniyormuş kelime manasıyla. Yani eş zamanlı bir hadise nedir? Yaz mevsimi geldi, evet. Ne olur? Havalar ısınır, tamam. Dondurma satışları ne olur? Artar, tamam. Denizlerdeki köpek balıkları saldırısı ne olur? Artar çünkü yazın daha fazla insan denize giriyor. Tamam. Yani dondurma sayısının, dondurma tüketiminin artmasıyla veya dondurma satışlarının artmasıyla köpek balığı saldırılarının artması grafiklere baktığımız zaman, üst üste koyduğumuz zaman E, birbirleriyle bir korelasyona tabi. Yani o arttığı zaman o da artıyor. Ne zaman ki dondurma satışları artmış, bakıyorsun köpek balığı saldırıları da artmış. Veya işte tersinden de okuyabilirsin. Buradan şu sonuç çıkmaz. Demek ki köpek balığı saldırılarının sonucu dondurma satışlarıdır diyemezsin. Ama ikisinin biri artınca diğerinin de arttığını hep gözlemliyorsun. Bunu ilaç hastalık konusuna da uyarlayabiliriz ama bu çok daha bariz göründüğü için buradan gidelim. Dondurma satışları arttığı için köpek balığı saldırıları artıyorsa hiçbir insan, hiç, hiçbir aklı başında insan veya yönetici dondurma satışlarını yasaklamaz. Çünkü ikisini birden etkileyen başka bir unsur var. Yani dondurma satışlarının da artma sebebi, köpek balığı saldırılarının da artma sebebi yaz mevsiminin gelmesi denir. Olayın içinden çıkılır. Bu deney ve gözlemin sonucu değil, yapılan akıl yürütmenin sonucu. Çünkü deney ve gözleme veya grafiklere bakacak olursak dondurma satışı ne zaman arttı? Köpek balığı saldırısı da yine artıyor. O onu doğuruyor gibi gözüküyor. Ama aralarında bir illiyet deniyor buna. Yani gerçek bir bağ yok. Gerçek bir bağ olmaması e, bizi şeye götürmesi lazım. Akıl yürütmeyle. Ha bir dakika, bu artıyor, bu da artıyor. Ama bunun bunu bağlayıcı, etkileyici gerçek bir tesiri yok. O zaman bunun gerçek tesiri neye ait diye düşünüp ha yaz mevsimi gelmesi diyebiliyoruz. Şimdi bunu benzer şekilde ilaç ve şifa bulma, efendim ne bileyim işte bakma, görme birçok mevzuya uyarlayabiliriz. Ben oralarda çok bariz hemen e, görebileceğimizi düşünmediğim için böyle bariz bir korelasyon örneği verdim. Yani korelasyon mu, gerçek sebep mi? Yani illeti, şey illiyet bağı var mı ikisinin arasında? Mevzusu bence çok önemli. Bıraktığımız cismin düşmesi olayı da bence bununla alakalı. Ee, bunun bıraktığımız cismin düşmesini yaratan gerçek sebep bir kuvvet varsa ortada, yani etkileri gözlemlenen bir kuvvet varsa ortada, onun gerçek kaynağı ne? Olayında materyalizmin bir üstünlüğü olmak zorunda değil diğerine. Ne demek o? Yani maddenin kendisi düşürüyor. Maddenin kendisi maddeyi çekiyor. Sözü tamamen bir yorumdan ibaret. Mevcut gözleme takılan bir yorum. Bunun ispatı gözleme dayalı olamaz. Akıl yürütmeye dayalı yapabilen varsa buyursun tabii ki. İki maddeyi de birbirine doğru çeken başka bir kuvvet var. Başka bir kuvvet yaratan zat var. Bu yapıyor dediğimiz zaman da bunun ispatı gene deney ve gözlemle olmaz. E, deney ve gözlemlerden yapılacak akıl yürütmeyle olur. Bak işte suyu, işte yağmurun yağması diyelim ki, işin içine şefkat unsurunu katarsınız. Bak buralara kadar gönderiliyor, yağdırılıyor. Bir sistem ne derler, dev bir sulama sistemiyle yağmur yağdırılıyor. Dünyanın farklı farklı yerlerine tonlarca su ısıtılıyor, soğutuluyor, şu oluyor, bu oluyor. Farklı vesilelerle yapılıyor. Yani işin içinde bir şefkat var dediğiniz zaman denkleme başka bir şey dışarıdan direkt e, soyut bir kavram sokmuş oluyorsunuz ama o kavram bizim akıl yürütme yapmamızı sağlıyor. Ha, şefkatli bir zatın e, işte Yağmuru, suyu döndürmesi, dolaştırması, işte tuzlu sulara karıştırıp mikrobunu kırıp tekrar buharlaştırıp tekrar su ne derler, e, tekrar etrafa dağıtması ve mevzusunu ister tabiatın kendisine bağla, ister yaratıcıya bağla. Yapılması gereken nokta akıl yürütme. Yaratıcıya neden bağlayabiliriz diye düşündüğüm zaman ben benim aklıma şu geliyor. Çünkü e, o kadar suyu farklı yerlere ulaştırmak, yağdırmak olayında canlıların beslenmesi ve şefkat, onlara şefkatle bakılması gibi bir muamele var. Bunu insanoğlu borularla ya da işte başka metotlarla ya da işte kendi teknolojilerle yapsalar deriz ki aa ne güzel yapmışlar ya, burada bak bunları beslemek için bu su gönderiliyor. Bu bir okuma biçimi veyahut bunu e, bunlara gücü yeten zat yapıyor. Yani normal insanların su sistemleri değil de yaratıcıya atfettiğimiz o e, su döngüsünü şefkatle bağlandırıp ha tamam bu, bu şefkatli hadise işte sayısız canlının beslenmesine vesile oluyor. E, demek ki şefkat, burada bir şefkat var diyebiliyoruz. Ya da tersinden başka bir okumayla şunu diye, diyebiliyor bazı insanlar. Yo, bu bir tabiat olayı. Bu böyle olduğu için zaten oralarda canlılar yetişiyor. İkisi de aynı gözleme bakarak konuşuyor. Aynı deneye bakarak konuşuyor. Ve akıl yürütme biçimleri farklı olmuş oluyor. Benim gördüğüm.